Merhaba arkadaşlar, ben Emine Hoca. Bu videomda sizlere olasılık konusunu anlatacağım. Bu gibi konulardan haberdar olmak için abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Şu an on beş tatilindeyiz zaten. Hatta on beş tatilin son günü. İnşallah on beş tatiliniz güzel geçmiştir, istediğiniz gibi geçmiştir, bir dinlenmişsinizdir. on beş tatili bitiyor, yarın okullar açılıyor. Daha böyle zinde olalım. Daha böyle bir artık kendimiz hazır bir şekilde olalım. Yani artık sınav moduna iyice tam olarak geçmemiz gerekiyor. Zaten sınava az kaldı. Tekrardan hepinize başarılar diliyorum. Başlayalım olasılık konusuna. Olasılık konusu diğer konulara göre aslında az çıkan bir konu. Ama şöyle söyleyeyim, üç dört konusu var. Yani üç dört başlık altında sadece toplandı mı olasılık konusu bitiyor. Az çıksa da bu az konuyu zaten az çalışarak hani hemen halledebiliriz. Şöyle yapalım. Önce tanımlarını vereyim dedim. Deney. Bir olayın sonucunun ne olacağını görmek için yapılan işleme deney denir. Deneyi bilirsiniz değil mi? Bir para atma deneyi vardır, top atma deneyi vardır, zar atma deneyi vardır. Bunların hepsi neymiş? Deney. Çıktı, deneyde elde edilebilecek sonuçların her biri. Şöyle düşün, zarı attım, tamam mı? Ee, zardaki bütün çıktılar, bütün sonuçların her biri çıktıymış. Zarı atınca ne gelebilir dışına? bir gelebilir. Zarı yine attım, ne gelebilir? iki, üç, dört, beş, altı. Yani çıktılarımın her biri çıktıymış. Yani sonuçlarımın her biri çıktıymış. Tamam. Olay diyor, çıktıların arasında gelmesi istenen durum. Ben diyorum ki sana zarı attım. altı gelme, hani altı gelmesi. altı gelme olasılığı diyorum. Burada istediğim şey benim ne? altı. Yani çıktıların arasından gelmesi istenen durum olaymış. Olay dediğim olay neymiş? altı. Tamam. Örnek uzay. Bu çıktıların oluşturduğu durum. Bu çıktılar dediğim zaten bütün ihtimaller değil miydi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Örnek uzay diyor ki bunların hepsinin sayısı bana örnek uzayı veriyor. Yani altı taneymiş. Olasılık, şu formülü zaten kullanacağım. Bu da benden istediği durum, istenilen durum bölü tüm durum. Onun dışında zaten bir formülüm de yok. Geçiyorum. Diyor ki üç top havaya atıldığında mavi topun elimize gelme olasılığı. üç top da birbirinin aynısı, tamam mı gençler? üç topu da havaya attım, mavi topun elimize gelme olasılığı. Deney diyor. Deneye yaz önce diyor. Deney ne? Soruda bana ne demiş? Zar mı atmış, para mı atmış, top mu atmış, neymiş? Top değil mi? O zaman deney. Havaya atılan top. Yani top atma hani. Deneyim neymiş? Havaya top atma. Tamam. Çıktı. Tekrar edelim. Çıktı neydi? Deneyde elde edilebilecek sonuçların her biri. Çıktı. Topu attım. Elime siyah gelebilir mi?
Gelebilir hocam. Mavi gelebilir mi? O da gelebilir hocam. Kırmızı gelebilir mi? O da gelebilir hocam. Çıktılarım benim neymiş? Siyah, mavi, kırmızı. Olay. Şimdi olayı ben sana nasıl anlattım? Çıktıların arasından gelmesi istenen durum. Niye sormuş? Mavi topun gelmesini sormuş değil mi? Mavi topun. O zaman benim olayım neymiş? Mavi. İstenilen durum. Olay neymiş? Mavi. Örnek uzay. Tanımını söyleyelim. Bütün çıktıların oluşturduğu durum. Çıktılarım bu değil mi? Evet. Siyah gelebilir, mavi gelebilir, kırmızı gelebilir. Aynı şekilde örnek uzayım siyah, mavi, kırmızı. Kaç tane yani? bir, iki, üç taneymiş. Olasılık diyor. Olasılık dediğim benim neydi? Söyleyin. İstenilen durum bölü tüm durum. İstenilen durum. Niye sormuş benden? Mavi top. Bir tane mi mavi topum var? Evet. Yani bir tane değil mi? Yazıyorum bir bölü tüm durum. Tüm durum dediğim ne? Örnek uzaydaki ya da çıktılarımın hepsi. Sayıyorum bir, iki, üç. Cevabım neymiş? bir bölü üçmüş. Olasılık bu kadar. İstenilen durum bölü tüm durum. İstenilen durum mavi topun gelme olasılığıydı. Mavi top bir tane varsa elimde bir. Toplam topum ne kadar? üç tane ise bölü üç yazıyorum. Şekildeki kalemler masaya atılarak bir kalem seçiliyor. Kalemin siyah gelme olasılığını inceleyelim diyor. Şekilde üç tane kalemim var. Birbirinin aynısı. Yani aynısı olmaya çalışıyorlar şu an. Sadece renkleri değişik. Deney diyor. Deney neydi? Masaya mı atıldı, zar mı atıldı, paraya, para mı atıldı? Hani deney buydu. Ne diyor? Kalemler masaya atılarak. Yani deneyim benim masaya kalem atmak değil mi? Evet. Yazalım. Çıktı. Çıktı neydi? Deneyde elde edilebilecek sonuçların her biri. Kalemin siyah gelme olasılığı demiş. Çıktılarım yani benim neymiş? Kırmızı gelebilir mi arkadaşlar? Gelebilir. Mavi gelebilir mi? Gelebilir. Siyah gelebilir mi? Gelebilir. Yani bütün olasılık şeylerini yazdım. Kırmızı gelebilir, mavi gelebilir, siyah gelebilir. Olay diyor. Olay istenilen durumdu değil mi? Olay. İstenilen olay nedir? Ana, ana fikir, ana düşünce ne? Bakıyorum kalemin siyah gelme olasılığı. Yani olayım benim ne olacak o zaman? Siyah, siyah gelmesi. Örnek uzay. Örnek uzay neydi? Bu e, bütün çıktıların oluşturduğu durum. Yani yine aynı şekilde kırmızı gelebilir mi? Gelebilir. Mavi gelebilir mi? Gelebilir. Siyah gelebilir mi? Gelebilir. Kaç tane ihtimal var? Yani üç tane toplam durumum varmış benim. Olasılık neydi arkadaşlar?
Bunu bileceksiniz. Olasılık kolay. Olasılığın formülü neydi? İstenilen durum bölü tüm durum. İstenilen durum bölü tüm durum. İstenilen durum ne? Siyah gelmesi diyor. Benim kaç tane siyah kalemim var? bir. O zaman yazıyorum. bir bölü tüm durum. Benim kaç tane kalemim var? üç. O zaman cevabım neymiş arkadaşlar? bir bölü üçmüş. Birincisinde tanımları şöyle bir yaptık. Deney neydi, çıktı neydi, olay, örnek uzay, olasılık. Tamam. Diyor ki bana şekildeki boncuklar bir torbaya atılıyor. Boncuklarımız bunlar. Ardından rastgele bir boncuk seçiliyor. Tamam. Seçilme olasılığı en yüksek olan boncuk rengini sormuş. Şimdi gençler. Şimdi bir bakıyorum, tamam mı? Kaç tane benim mavi boncuğum var? Hı. Şöyle. Bir dakika bir ayarlayayım. Evet, devam edelim. Benim ne kadar mavi boncuğum var? Ma- evet, mavi boncuk. bir, iki, üç, dört, beş. Benim beş tane mavi boncuğum varmış. Benim peki ne kadar kırmızı boncuğum var? Hemen bakıyorum. bir, iki, üç taneymiş. Yazalım. Peki benim ne kadar siyah boncuğum var? Bakalım. bir, iki. iki tane de siyah boncuğum varmış. Hayal edin, bir torbada beş tane mavi, üç tane kırmızı, iki tane siyah var. Karıştırdım. Yani en fazla, en yüksek ihtimal çıkacak renk hangisidir? Sayısı en fazla olandır, değil mi? Yani buna gelme ihtimalim buna gelme ihtimalinden daha fazla zaten. beş tane mavi boncuğum varmış. Diyor ki bana da seçilme olasılığı en yüksek olan boncuk rengi. En yüksek olan boncuk rengi hangisidir gençler? Mavi. Neden? Çünkü beş tane var. Anlaştık mı? Diyor ki seçilme olasılığı diyor en düşük olan boncuk rengi. Bakıyorum, seçilme olasılığı en düşük olan boncuk rengi şu sayılardan en düşük olan boncuktur. Yani ben öyle karıştıracağım da şansa siyah getireceğim. Çok düşük bir ihtimal. Yani en azından mavi ve kırmızıya göre çok düşük bir ihtimal. O zaman cevabım neymiş? En düşük olan boncuk rengi siyah. Neden? Çünkü hocam en düşük boncuk onda. İki tane boncuğum varmış. Şöyle olsaydı gençler. Hemencik hani bu sorudan bağımsız. Diyorum ki kırmızıdan üç tane var. Siyahtan üç tane var. Maviden bir tane var. Diyorum ki eşit, yani eşit olasılıkla gelecek olan renk kırmızı ve siyah. Yani aynı sayıda olursa da eşit olasılık olmuş oluyor. Tamam mı? Aynı sayıda olursa eşit olasılık. Ama en yüksek olasılık, hani seçilme olasılığı en yüksek olan derse sayısı en fazla olan. Seçilme olasılığı en düşük derse sayısı en az olana bakıyormuşuz.
Şimdi kesin olay. Kesin olay zaten günlük hayatımızda kesin dediğimiz şey kesin değil mi? Net yani. Başka bir yanlış yok. Doğru olacak. Kesin olacak. Diyor ki bana tanımında gerçekleşmesi kesin olaya kesin olay denir. Olma olasılığı birdir. Bir dediğim ne aslında biliyor musun? Yüzde yüz. Kesin. Kesin olacak. Yüzde yüz. Yüz bölü yüz cevabım neymiş? Bir. Tamam mı? Gerçekleşme olasılığı ne olacakmış? Bir. Yüzde yüz. Kesin olay. Tamam. Diyor ki bana içinde mavi toplar olan bir torbadan mavi top çekme olasılığı. Ya kardeşim, torbanın içinde sadece mavi top varmış. Torbayı karıştırdım. Benim kırmızı çekme ihtimalim var mı? Yok. Siyah çekme ihtimalim var mı? Yok. Çekeceğim her top ne gelmek zorunda zaten? Mavi. Maviden başka zaten içinde renk yokmuş. Bana diyor ki mavi gelme olasılığı nedir? Yüzde yüz. Yani cevabım neymiş? Bir. Diyor ki bir T L'lerin olduğu kumbaradan. Kumbaranın içine eskiden atardık bir lira, elli kuruş, yirmi beş kuruş, on kuruş, beş kuruş. Ama ben hep ne atmışım bu kumbaraya? Hep bir lira atmışım, tamam mı? bir liraya at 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 at, tamam. Artık diyorum ki kumbaraya patlatayım. Kumbaradan çekeceğim para sadece bir lira atmışım ya kumbaraya, bir lira. bir lira olma olasılığını soruyor. Kumbaradan ya yüzde yüz bir ihtimal. Yani cevabım ne? bir. Çünkü bir lira dışında zaten ben kumbaraya para atmamışım. Bu kesin olaydı. Bir de neyim var? İmkansız olayım var. Bu da gerçekleşme ihtimali yüzde geç yüzdeyi sıfır. Gerçekleşme ihtimali yok. Diyor ki bana havaya atılan bir paranın, havaya paraya attım değil mi? Ya yazı gelecek ya tura gelecek. Bana ne sormuş? Havada kalma olasılığı. Bu para da havada kalır mı? Hayır. O zaman olma olasılığı neymiş? Sıfır. Şimdi içinizden geçiyor. Yok hocam havada kalabilir. Yok hocam şurada kalabilir. Burada kalabilir. Havada kalma olasılığı yok. O zaman neymiş cevabı? Sıfır. Rakamların yazılı olduğu bir karttan on iki çekme olasılığı. Rakam demiş sana, rakam. Rakamlar tek, yani bir basamaklıydı değil mi? Sıfırdan dokuza kadardı. on dediğim zaman bu rakamlıktan çıkıyor, basamak oluyor. İki basamaklı sayı oluyor yani hani. Rakamların yazılı olduğu. Hemen yazalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Rakamları yazdım. on iki çekme olasılığı. Rakamların içinde on iki sayısı var mı? Yok. O zaman on iki çekme olasılığın senin ne? İmkansız olan, yani sıfır. Burada da diyor ki bir olayın olma olasılığıyla olmama olasılığının toplamı bana biri veriyor diyor. Tamam mı? <clears throat> Normal. Çok doğru. Elma ve armutun, yani ikisinin toplamı bir olacakmış.
Elma ve armutun bulunduğu bir market reyonunda. Bakın size elma ile armutu çizdim. <laughs> İkisi de gülüyor. Elma ve armutun bulunduğu bir market reyonunda rastgele seçilen bir meyvenin elma olma olasılığı üç bölü sekiz olduğuna göre elma olmama olasılığı kaçtır? Şimdi tekrardan elma olma olasılığı üç bölü sekiz ise elma olmama olasılığı kaçtır diyor. Şimdi gençler ben size ne dedim? Olma ile olma olasılığı ile olmama olasılığının toplamı neydi? bir. Yani ben birden üç bölü sekizi çıkartırsam elma olmama olasılığını buluyor muyum? Evet. sekiz kere bir sekiz. üç çıktı beş. Yani elma olmama olasılığım benim neymiş? beş bölü sekizmiş. Anlaştık mı gençler? Tekrardan olma ile olmama olasılığının toplamı bana biri veriyormuş. Diyor ki bana, aa ben bunu biliyorum. Bir olayın olma olasılığı neydi? İstenilen durum bölü tüm durum. Bunu zaten ilk başta yaptık değil mi? İstenilen durum, hatta burada olasılık neydi? İstenilen durum bölü tüm durumdu. Şimdi bana diyor ki gel diyor bunu ayrıyetten böyle yazalım. Üzerinde sorulara bakalım. Tamam. Havaya atılan bir zarın. Şimdi zarda kaç tane şeyim var? Hemen yazayım. Yani tüm durumu yazmak istiyorum. bir gelebilir. iki gelebilir. Bakın bir, iki, üç. üç gelebilir. dört gelebilir. beş gelebilir. altı, yedi, sekiz, dokuz yok değil mi? altıya kadar benim tüm durumum altıya kadar sayı gelebilir. Bana diyor ki iki gelme olasılığı. Formülümü hemen yazıyorum. Olasılık diyor. Olasılık formülüm istenilen durum bölü tüm durum. İstenilen durum iki gelmesi. Zarda kaç tane iki var arkadaşlar? Bir tane. O zaman kaç tane ise onu yazıyorum. Bir tane bölü tüm durum. Tüm durum neydi? Zarda kaç tane sayı var toplamda? bir, iki, üç, dört, beş, altı. O zaman cevabım neymiş arkadaşlar? bir bölü altı. Yine geldim buraya. beşten küçük gelme olasılığı diyor. Tamam. Neydi? Olasılık. Hemen olasılığı gördüm. Formülümü yazıyorum. İstenilen durum bölü tüm durum. İstenilen durum neymiş? beşten küçük gelmesi. Bakıyorum sayılarıma. beşten küçük gelmesi bak. beş ve beşten demiyor. beşten küçük dediği için beşi almıyorum. beşten küçük. dört var, üç var, iki var, bir var. Yani kaç tane benim beşten küçük sayım var? dört tane. Yani dört bölü tüm durum. Tüm durum dediğim bir, iki, üç, dört, beş, altı. Cevabım neymiş? dört bölü altı. Sadeleştirelim. Cevabım neymiş? iki bölü üç. Diyor ki asal sayı gelme olasılığı. Olasılığı gördüm. Hemen formülümü yazıyorum. İstenilen durum bölü tüm durum eşittir.
Asal sayı. İstenilen durum asal sayı gelecek. Bakıyorum asal sayılar neydi arkadaşlar? iki var değil mi? üç var. dört ikiye bölünüyor, asal sayı değil. beş var. altı ikiye bölünüyor, üçe bölünüyor, asal sayı değil. Kaç tane asal sayım varmış benim? üç tane. üç bölü. Tüm durum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tüm durumum neymiş arkadaşlar? altı. Sadeleştireyim, her tarafı üçe böleyim. Cevabım ne çıkıyor? bir bölü iki. Diyor ki <clears throat> iki basamaklı gelme olasılığı. Aa, iki basamaklı. Ya benim zarımda bir var, iki var, üç, dört, beş, altıya kadar var değil mi? Başka yok yani. Yani rakam var bende. altıya kadar olan rakamlar var. Bana diyor ki iki basamak, iki basamaklı gelebilir mi arkadaşlar? Gelemez. Yani bu nedir aslında? İmkansız olay. İmkansız olayı ben nasıl gösteriyordum? Kocaman bir sıfır. İmkansız olay neydi? Sıfır. Olasılık bu kadar. Şimdi size azıcık e, soru yazdım. Hem kolay hem zor. Şimdi sorular üzerinden bunu azıcık netleştirelim. Ama konu bu kadar. Kesin olay var, imkansız olay var. Deney çıktı. Hani olasılığın formülü vardı ya, istenilen durum bölü tüm durum. O var. Şimdi şöyle sorularımıza başlayalım. Diyor ki çift rakamların her biri ayrı ayrı eş kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Çift rakamların her biri. Tamam. Diyor ki çift rakamların her biri ayrı ayrı eş kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Rastgele çekilen bir kartta yazılabilecek sayıların tamamı aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Çift rakamların her biri. Rakamları yazın gençler. Çift rakamlar sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Onu yazamam çünkü ondan sonra iki basamaklı sayılara giriyor. Bir torbaya atılıyor. Rastgele çekilen bir kartta yazılabilecek sayıların tamamı aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Bana neyi sormuş biliyor musunuz? Tüm durumu. Diyor ki çift rakamlar diyor. Kartı yazılıp torbaya atılıyor. Tüm durum nedir? E, tüm durum zaten sıfır, iki, dört, altı, sekiz değil mi? Evet. Zaten şuradaki ondan bir kere bunlar kaybetti. on sayı, rakam değil. Hı. Sonra bakıyorum iki, dört, altı, sekiz, sıfır, iki, dört, altı, sekiz. Benim çift rakamıma sıfırda girdiği için cevabım ne oluyormuş? B şıkkı. Gelelim ikinci sorumuza. Şöyle yapalım. Hı. Yandaki eş bölmelere ayrılmış çark çevriliyor. Tamam. Çark durduğunda A harfini gösterme olasılığı. Olasılık sormuş. Olasılıkta ben ne yapıyorum demiştim. İstenilen durum bölü tüm durum. Tamam. İstediği durum ne? A harfinin gelmesi. A harfi kaç yerde geliyormuş? bir, iki, üç. üç yerde A harfi geliyorsa istenilen durum üç bölü. Tüm durum dediğim Ee, içinde kaç tane bölme var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. İçinde sekiz tane bölme varmış. O zaman tüm durumumda sekiz mi olacak? Evet. A harfinin gelmiş olduğu yerde üç tane mi yerde var? Evet. O zaman cevabım neymiş gençler? üç bölü sekiz. Yani D şıkkı. Kolaydı. Geçelim. Şöyle gözüküyor. Evet. kırk iki sayısının bakıyorum. Hı. kırk iki sayısının diyor. Pozitif tam bölenleri kartlara yazılıp torbaya atılıyor. Şimdi gençler hemen kırk ikiyi biz nasıl yapıyorduk? bir çarpı kırk iki, iki çarpı yirmi bir, üç çarpı on dört, dört olmuyor, beş olmuyor, altı çarpı yedi, altıdan sonra yedi çarpı altı diye gidiyor. Tam tersine mi dönüyor olay? Evet. Benim ne kadar çarpanım varmış? Hocam bu kadar. Yani bir, iki, üç, dört bu tarafta, bir, iki, üç, dört bu tarafta. Geriye döndüğü için yani toplamda sekiz tane mi benim pozitif tam bölenim varmış? Evet. Çekilen sayının tek sayı olma olasılığı. Tek sayılarım benim hangileri gençler? bir tek sayı, üç tek sayı, altı çift, kırk iki çift, yirmi bir tek sayı, on dört çift, yedi tek sayı. Benim dört tane tek sayım mı var? Evet. Hemen formülümü yazıyorum. İstenilen durum bölü tüm durum. İstenilen durum dört. Tüm durumum iki, dört, iki, dört, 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 sekiz. Sadeleştiriyorum. Cevabım neymiş o zaman gençler? bir bölü iki. Bu kadar. kırk iki sayısının pozitif çarpanlarını buldum. Ne yaptım? bir çarpı kırk iki, iki çarpı yirmi bir, üç çarpı on dört, altı çarpı yedi. yediden sonra yedi çarpı altı diyor. Tam tersine dönüyorlar. Ee, tam tersine döndüğü için onu tekrardan almayayım dedim. Toplam kaç tane var? Tüm durumum kaç? sekiz. İstenilen durum çekilen sayının tek sayı olma olasılığı. Tek sayılarımı yuvarlak içerisine aldım. Cevabım neymiş? dört bölü sekizden bir bölü ikiymiş. Gelelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzu rasyonel mi irrasyonel mi falan filan diyor değil mi? Evet hocam. Tamam. Biz bu e, rasyonel mi irrasyonel mi konusunu gördük. Ben bu konuyu kareköklü ifadelerde anlattım. E, o videolar, hatta kanalıma girin. Kanalımda o videolardan göreceksiniz zaten. Bu soru tipi e, basit bir soru tipiydi. Hemen bakıyorum. üç bölü beş dediği şey benim rasyonel sayı değil mi? Bölülü yazmış zaten. Rasyonel. sıfır virgül altmış dört gençler şöyle yazılmıyor mu? Sayının tamamı bölü virgülden sonra kaç basamak varsa o kadar sıfır. altmış dört bölü yüz. altmış dört kökün dışına nasıl çıkıyordu? sekiz. yüz nasıl çıkıyordu? on. Bakıyorum. üç bölü beş rasyonel. sekiz bölü on da gençler rasyonel değil mi? Evet hocam. Bu da rasyonel. Evet. Buraya geldim.
on altı bölü on şeklinde mi yazılıyor? Evet. on altı kökün dışına çıkıyor dört diye ama on çıkıyor mu? Çıkmıyor. O zaman bu kökten kurtulamadığı için bu sayı aslında nedir? İrrasyoneldir. Evet. Devirli sayı neydi arkadaşlar? Devirli sayı sonu hep bu şekilde aynı şekilde devam eden sayılara devirli sayı deniliyordu. Burada devreden sayım ne? üç. Şu şekilde yazılıyordu, değil mi? Bu sayılar ne deniliyordu? Rasyonel. Sonu belli. Ama bakıyorum burada iki virgül bir, dört, iki, beş, altı böyle değişik değişik saçma sapan sayılarla gitmiş. Belli bir düzen var mı? Yok. O zaman bu rasyonel değil. Bu neymiş? İrrasyonel. Yazalım. Bu eksi yirmi yedi bölü on. Bu zaten ne kökle alakası var değil mi? Köksüz bir sayı zaten. Zaten bölmeli de yazılmış üstüne, çok güzel. O zaman bu nasıl bir sayı? Rasyonel. Geldim kök beş sayısı. Kökten dışarı çıkabiliyor mu? Çıkamıyor hocam. O zaman bu nasıl bir sayı? İrrasyonel. Yazdım. Pi sayısı. Pi sayısı gençler irrasyoneldir. Neden? üç virgül işte bir, dört, beş, yedi, altı, dokuz diye gidiyor. Yani bu da düzensiz giden bir sayı. Düzensiz gittiği için ne olmuş oluyor? İrrasyonel. E burada bir de eksi sekiz sayısı var hocam. E altına bir koy. Ne oldu? Eksi sekiz bölü birden rasyonel oldu. Hepsini buldum mu? Buldum. İrrasyonel sayı olma olasılığı. Kaç tane irrasyonelim var? Bak bir. Yuvarlak içerisine al. bir, iki, üç, dört. Şu üç bölü beşi önceden rasyonel diye yuvarlak içine aldım. Onu sayma. bir, iki, üç, dört. Benim dört tane irrasyonel sayım mı varmış gençler? Evet. Ee, tamamını bul. Hani istenilen durum bölü tüm durum değil. İstenilen durum dört. Tamamı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Tüm durumda sekiz mi? Evet. Sadeleştirdim, cevabım ne çıktı? bir bölü iki. Diyor ki yüzde kaçtır? Yüzde kaçtır sorularında paydayı yüz yapmaya çalışıyorum. Ben bu paydayı kaçla çarparsam yüz olur? elli ile. elli çarpı bir elli. elli çarpı iki yüz. Yüzde, bu da şu şekilde yazılıyor. Yüzde elliymiş benim cevabım. Yüzde sorusu çok basitti. Paydayı yüz yapmaya çalışıyorum. Bu kadar. Geldik beşinci sorumuza. Hemen düzelteyim. Hı. Diyor ki babaanne kelimesinin harfleri özdeş kartlara yazılıp bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele çekilen kartta B harfi yazılı olma olasılığı yüzde kaçtır? Önce gençler olasılık diyor. Hemen olasılığı yazıyorum. İstenilen durum bölü tüm durum. İstenilen durum neymiş? Kartta B harfi yazılacak. Kaç tane B harfim var? bir, iki. iki bölü diyor ki Tüm durum. Tüm durum neymiş gençler? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. iki bölü sekiz mi oldu? Evet hocam. Sadeleştir. bir bölü dört mü oldu? Evet hocam, bir bölü dört oldu. Tamam. Sadeleştirdim, bir bölü dört. Yüzde kaçtır diyor. Yüzde kaçtır dediği zaman ne yapıyordum? Paydayı yüz yapmaya çalışıyorum. bir bölü dördü yazdım. yüz olması için paydayı ben yirmi beş ile mi çarparım? Evet, yirmi beş çarpı bir yirmi beş. yirmi beş çarpı dört yüz. Yani benim cevabım ne oldu gençler? Yüzde yirmi beş oldu. Cevabım C şıkkıymış. Gelelim altıncı sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bir olasılık değeri olamaz? Şimdi benim bir olasılığım var. Kesin ise bir değerini alıyor. İmkansız ise sıfır değerini alıyor. Onun dışındaki bütün olasılıklarda şu aralarda değerler alıyor. Tamam mı? Yani benim olasılık değerim sıfır ile bir arasında. sıfır değeri imkansızdır. bir değeri kesindir. Onun dışında da bir sürü olasılık değeri alır. Bakıyorum. sıfır yirmi. A şıkkındaki sıfır yirmi. Burada değil mi gençler? Evet hocam, burada. iki bölü üç. Bu da sıfır virgül hemen bölelim. altı bilmem ne değil mi? sıfır virgül altı da şuraya mı denk geliyor? Şöyle. Evet hocam. Bu da bu kaç arkadaşlar? sıfır virgül sıfır. Yo. seksen bölü yüz. Sıfırlar sadeleştirdi. Bu da sıfır sekiz mi oldu? Evet. O da buraya mı denk geliyor yüzde seksen olan kısım? Evet hocam. Bak bunların hepsi buraya denk geliyor. Bu ne? Eksi. Bir olasılık değeri zaten eksi olamaz. Eksi dediği yer bu tarafta bir yer mi? Evet ama ben size ne dedim? sıfır ile bir arasında sıfır ve bir de dahil olmak üzere değerler alıyor. O zaman cevabım neymiş benim? Denizli. Yani eksi bir sayı olamazmış gençler. Olasılık konusu bu kadardı. Ee, tekrardan söylediğim gibi L G S'ye bir dönemimiz kaldı. Yani birinci dönem bitirdik. İkinci dönemin sonunda da L G S sınavına gireceksiniz. Ee, sınavda başarılar diliyorum. Hayatınızda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum.